Ve izâ haznâ mîsâka beni İsrail. Allah'ımız buyurdu ki biz ta Musa Aleyhisselam dönemindeki insanlara la ta'budun illallah. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız bir. Ve bil valideyni ihsana. Kur'an-ı Kerim'in meşhurdur bu. Üç şey, üç şeyden ayrılmıyor. Üç şey: Allah'a itaat edin, Allah'a tapın, annenize babanıza iyilik yapın. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Namazı kılın, zekatı verin. Burada da aynısı geçiyor. Bak mesela İsra Suresi'nde ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh ve bil valideyni ihsâna. Allah kendisinden başka tapmamanızı emrediyor. Annenize babanıza iyilik yapın. Ellâ ta'budu illallah. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız bir. Ve bil valideyni ihsana. Annenize babanıza iyilik edeceksiniz iki. İhsan kelimesi kıymetli izleyicilerimiz, Allah izzetinizi arttırsın. Allah Celle yuvanıza mutluluklar versin. Canla başla dinliyorsunuz, gayret ediyorsunuz. Allah <clears throat> şanınızı yüceltsin inşallah. İhsan kelimesi karşılıksız iyilik demektir. Yani bir anne yanlış yapsa bile, bir baba yanlış yapsa bile, ya babam bana yanlış yaptı, babam yanlış yaptıysa ben ona efendim evlatlık yapmayacağım. Yanlış. İhsan kelimesi karşılıksız iyiliktir. Karşılıksız iyiliğin adı Kur'an-ı Kerim'de, Arapçada ihsandır. Yani sen karşılık beklemeden iyilik yapacaksın. O sana kötülük yapsa bile iyilik yapacaksın. Yani bir arkadaşın var, arkadaşınla alışveriş yapıyorsun. Sana bir yanlış yaptı. Ben seni tanımıyorum. Tamam, tanımayabilirsin. O arkadaşın. Ama senin baban ticari ortağın değil. Bir yanlış yaptıysa o yanlışı kenara koyacaksın. O senin babandır. Babalık özelliğinden dolayı, anne olma özelliğinden ona iyilik yapacaksın. Ve bil valideyni ikrama demiyor. İhsana, ihsan karşılıksız. Ve dil kurba, akraba, ve yetama yetimlere, vel mesakin fakirlere iyilik yapacaksınız. Ve kulu deyiniz, dördüncü madde. Linnâsi insanlara hüsnen. İnsanlara güzel konuşun. Güzel konuşun. Hakaret etme yetkisini Allah bize vermiyor. Her programda ben bunu tekrar ediyorum. Allah bize dört <clears throat> şeyin hürriyeti yok. Kimsenin canına dokunmaya hakkım yok. O bana silah çekmedikçe veya devletime silah çekmedikçe. Kimsenin canına, kimsenin ırzına, kimsenin malına, kimsenin şahsına taarruz yetkisini Allah vermiyor. Ve kûlü linnâs husnen. Karşımdaki Firavun, Allahu Teala izheb ila Firavun, ya Musa Firavun'a git, innehu taga, o haddi aştı. Fekûlâ lehu kavlen leyyina, tatlı beyefendi konuş diyor Allah. Tatlı konuş diyor.
Yani karşımızda inkarcı bir adam var. Ona sen öylesin böylesin hakaret etmeye Allah bana müsaade etmiyor. Ya derim ki bak seni yaratan Allah. Allah'a kulluk etmek lazım. Onu tanıman lazım. Bu canın sahibi odur. Ona güzel kulluk edeceksin diye ben ona tatlı hakkı konuşmam lazım. Ahmet Yesevi vardır. Ahmet Yesevi. Şimdi Ahmet Yesevi ülkemize, Anadolu topraklarına ilk İslam'ı getiren büyük alimlerdendir. Onun şiar edindiği ayet-i kerime Ud'u ila sebili rabbik. İnsanları Allah'ın yoluna davet et. Bil hikme, Kur'an. Vel mev'izetil hasene, sünnet. Ve cadilhum billeti hi ahsen. İnsanlarla güzel bir mücadele et. Hasen demiyor, ahsen diyor. Yani biz sadece karşımızdakine hakkı söyleriz. Adam bize itiraz etse bile diyorsun ki sen ona efendim açık saçıklık haramdır. O da itiraz ediyor. Olur mu canım, şudur budur. Sen dersin ki dinimizin hükmü budur. Allah böyle istiyor. Bunu yaparsak Allah bizi sever. Sevdi mi de bizi cennete koyar. İtiraz ediyor. Olur mudur, şudur budur. İhsan. Yani orada ne diyor? Ve cadilhum billeti ahsen. Biz ahsen olan dindir. Biz en güzelini söyleriz. Tatlı tatlı söyle. İtiraz etse bile onun itirazıyla mücadele etmeyiz. Yani konuşma usulünü insan zannediyor ki ben çok doğru konuşuyorum. Arkadaşım doğru konuşmuyorsun. Karşındaki itiraz ediyor, sen de ona hakaret ediyorsun. Din böyle bir müsaade, buna müsaade etmiyor. Mesela Nemrut'la İbrahim Aleyhisselam'ın meşhur kıssaları gelecek. Nemrut, İbrahim Aleyhisselam diyor ki Allah efendim öldürür diriltir. O da iki kişiyi çağırdı, birini öldürdü, birine hadi git dedi. İbrahim Aleyhisselam ben bunu demek istemiyorum, sen ne yapıyorsun, sen efendim öldürdün, Allah efendim yoktan var eder, efendim var olanı devam ettirir, sen yanlış yaptın. Hiç oraya girmedi, tartışmadı. Allah-u Teala güneşi doğudan getiriyor, sen de batıdan getir o zaman dedi. Yani başka bir konuya geçti. Aynı konu üzerinde tartışmadı. Şimdi bu bir yani usuldür. Biz usul öğrenene kadar doğru yaptığımızı zannederiz. Ömür boyu tartışırız. Hayır. Karşımızdaki yanlış bir şey söylese bile biz sadece doğruyu söyleyeceğiz. Ve kulu linnâsi husnen. İnsanlara güzel söyleyin. Güzel olan Kur'an'dır. Güzel olan dindir. Biz deriz ki dinimin emri budur. İslam'ın emri budur. Rabbim bundan, benden de bunu istiyor, senden de bunu istiyor. Efendim ve mâliye lâ a'budu'llezî fatarani ve ileyhi turcaun. Mesela Yasin-i Şerif'te efendim meşhur Habibi Neccar. Ve mâliye lâ a'budu'llezî fatarani. Bana ne oluyor ki beni yoktan var eden Rabbime efendim kulluk etmeyeyim ve ileyhi turcaun. Siz de ona döneceksiniz dedi. Yani onlar itiraz ediyorlar. Siz ne biçim şeyler söylüyorsunuz? Biz sizin dediğini kabul etmiyoruz falan. Oradaki tefsirlerde gelecek onlar da. İtiraz ediyorlar. Onların itirazına nasıl dersiniz bunu? Ben sizin sözünüzü kabul demedi hiç. Onlara tartışmadı. Sadece doğrusunu söylüyor. Ya beni Allah yarattı. Ben Allah'a kulluk ederim. Halbuki siz de ona döneceksiniz. Siz de ona Allah'a hesap vereceksiniz. Yani bana itiraz ediyorsunuz. Benim yapacağım bir şey yok. Ben de acizim. Benim Yapacağım Rabbime kulluk edip ahirette pişman olmamak. Sizin de yapacağınız odur. Siz de onu yapın. Adam itiraz ediyor. Etse de yine Allah bizden bunu فَقُولُ husnen. Yani bir mesela televizyonlarda açık oturum dinliyoruz mesela. Bazen adamlar konuşuyorlar. Münazaradan haberleri yok. Bas bas bağırıyor. O ona hakaret ediyor, o ona bağırıyor. Halbuki orada yapılacak iş nedir? Delil getirirsin. Doğruyu ortaya koyarsın. O doğruyu ortaya koyar. Karşı taraftaki doğruyu ortaya koyar. Kabul etmiyorsa da sen doğruları ortaya koymaya devam edersin. Yol budur. Ayet budur. Kur'an budur. Hakikat budur. Ve akimus salâ, namazı kılın. Ve atüz zekat, zekatı verin. Önce Allah bize edebi, önce efendim bize izzeti, önce bize merhameti anlatıyor. Namazı kılın, zekatı verin. Sümme tevelleytum. Sonra Musa Aleyhisselam o dönemin insanları yüz çevirdiler. İlla kalil minkum. Çok az. Arapçada bir kaidedir. Bir şey nekre olup efendim bir de tenvin bulunursa azın azı, çok az. Mesela kesir olursa, nekre olursa tenvin orada çokluk, teksir ifade ediyor. Kalil az, çok az. Minkum sizde ve entum muridun. İnsanın yapısı yüz çevirici zaten. Ham maddesi yüz çevirmek. Bu konularla ilgili hadis-i şerifler var, arz edeyim. Rıda Rab, Allah'ın rızası fi rıdal valid. Anne babanın rızasıdır. Ve sahatur Rabbi fi sahatil valid. Allah'ın gazabı anne babanın gazabıdır. Onun için anne babanın duası %100 tutuyor, bedduası da tutuyor. Geriye dönmeyen dualardan birisi büyüklerin duasıdır. Yani ben vefa olsun diye söylüyorum. Değerli babam Allah razı olsun küçükken ya Rabbim bu evladımızı büyüklerin yoluna vakfediyorum, bunu kabul eyle diye dualar etmiş. O büyüklerimizin duasıyla biz de bu yolda yürümeye çalışıyoruz. Anne babanın duası büyüklere tutuyor. Anne babanın duası çok önemli. Yani bir insan mesela bazı işleri ters gidiyorsa anne babasının duasını almıyor demektir. Mesela baba beddualıdır bu aile derler. Bazı adamın işi ters gider böyle. Niye? Ana babasını ihmal ediyor. Anne babasının duasını almıyor. Anne baba çift motorlu uçağa benziyor. Çift motorlu uçak. Motorların ikisi durdu mu düşer aşağıya. Bizim Temel annesiyle beraber uçuyormuş. Uçarken <clears throat> annesi ilk kez uçağa binmiş. Efendim havalanmış giderlerken uçak motorlardan birisi durmuş. Temel demiş ki anacığım buyur evladım. Motorlardan birisi durdu. Yani bozuldu. O nene de demiş ki ey uşağım ha buraya kaldık desene nasıl inecek ha buradan dedi. Buraya kaldık yani. Mübarek buraya kaldıysan iyi. Bir de düşmesi var bu işin. O havada kaldık diyor yani. Şimdi anne baba çift motorlu uçağa benziyor. El validu evsatul ebvabil cennet. Anne baba cennetin orta kapısıdır. Fe in şi'te ve zalikel bab ev ihfazhu. İstersen o kapıyı zayi et, istersen koru. La yedhulul cennet mennan. Cennete söz taşıyan ve ak, anne babaya asi olan, müdmün hamrin, içkiye devam eden. Birinci bölümde şefaat geçmişti. Bir adam, akaid kitaplarında geçer. Günahkar ölse Günahı da fazla gelse, cehennemde azap görse de Resulullah Efendimiz'in büyüklerin şefaatiyle Allah'ın izniyle kurtulur. Şefaati li kebari min ümmeti. Buhari hadisidir o. Şimdi fakat bir insan içki içmeye devam ederek ölse bu kişinin şefaat hakkı yoktur. Şefaat olmaz buna. Neden? Çünkü bu adam tövbe etmiyor. Mesela mübarek Kadir geceleri, Berat geceleri, la nasibe lehum fi leyl. Bu geceden onlara pay yok. Neden? Kime adam ve mudmul hamrin ve musun ale riba ve zina. Adam faize devam ediyor, içkiye devam ediyor. Zinaya devam ediyor. İçkiye devam ediyor. Bu adam şimdi Allah'ım beni affet. Affetti de yine sabah oldu mu tulum çıkartmaya devam edeceksin. Günaha devam edeceksin. Af olmanın bir faydası yok. Af olmak demek lağım kuyusundan çıktın, kirlendin. Duş aldın, temizlendin. Ama adam çıkmıyor ki, çık diyorsun çıkmıyor. Ben kalacağım burada. Ondan sonra ben temizleneyim. Ama oradasın. Oradan çıkman lazım. Onun için haram bir iş üzerinde ölüm, o kişinin durumu çok tehlikeli. Şefaat buna işlemiyor. Böyle bir durum var. Kitaplarda bu mesele var. Dikkat etmek lazım. Onun için bir insan 70 defa da estağfurullah dese günahtan vazgeçmeye çalışmak lazım. Günaha devam ederek ölmek çok tehlikelidir. İnne rahme şicnetun miner rahman. Rahim, Rahman'ın bir kaynağıdır. Yani aynı kökten geliyor. Rahim, Rahman. İkisi de merhamet. Men vasale ki vasaltuhu ve men kata katatuhu. Kim akraba ziyareti yaparsa Allahu Teala buyurur ki ben onunla irtibatımı devam ettiririm. Bu vesileyle yani kişi akrabalarıyla alakayı devam ettirecek. İnsanların çok merak ettiği bir şeydir. Dünyada nimete kavuşmak çok isterler. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men serru en yubsata lehu rizkuhu. Rızkın genişlemesini, ya ben biraz bol rızkım olsun, rızkım bol olsun, böyle rızkın genişliğini ev yunsa lehu fi efserihi fel yasil rahim. Akraba ziyaretini yapsın. Şurada çok mühim bir hadis var. Bunu arz edeyim. Onu da yetiştiririm Allah'ın izniyle ama mühim bir mesele. Resulullah Efendimiz'e özetleyeyim. Ya Resulallah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir insan 3 tane kızı olsa, İslam terbiyesine göre, yani İslam ahlakına onu yetiştirdi, hafız etti, İslam ilimleri öğretti, güzel bir şekilde onu everdi, yuvasını kurdu. Allah Celle Celaluhu o 2 tane evladı, 3 tane evladını yetiştirene cennetini gerekli kılıyor. Ya Resulallah bir tane evladı olsa, 2 tane evladı kız çocuğu olsa, 2 tane kız çocuğun İslam terbiyesini yetiştiren Allah onu cennetine dahil ediyor. Es-sâ'i alel vel miskin kel mücahidi fî sebillah. Bu hadis-i şerifin özeti bu. Şimdi <clears throat> kim yetimlerin, Dulların, muhtaçların ihtiyacını görmeye koşmak. Mesela biz vakıf olarak işte kurduk, yani aşevleri kurduk, onlara yemekler, 4000 kişilik yemekler çıkartıyoruz. Fakirdir, yetimdir, muhtaç, özellikle Kur'an talebelerini. Bunlar çok mühim şeylerdir. Yani fakirlerin, muhtaçların kimsenin yanında olmak. Hadis diyor ki, bu yetim, muhtaç, dul insanların hizmetinde kel mücahidi fî Allah yolunda cihad etmiş gibidir diyor. İşte Osmanlı'yı Osmanlı yapan budur. Fakirin, muhtacın yanında olması onları o hale getirmiştir.